Herkese merhaba arkadaşlar. Cadılar Bayramı çok yakında. Arkadaşlarınızı nasıl korkutacaksınızı düşünmenin zamanı geldi. Hadi gidelim. Kalkma vakti mi geldi? Eh, hiç istemiyorum ama yapmalıyım. Bugün işlerimiz var. Vay be, bugün Cadılar Bayramı. Kaçırılmaması gereken bir olay. Arkadaşlara şaka yapmanın bir yolunu bulmam gerekiyor. O kostümü unutmayın. Şeytan boynuzları işe yarar ve harika bir fikrim var. Balonun üzerine bir mendil koyup bir yüz çizersiniz, en gerçek hayalet olur. Hadi herkesi korkutmaya gidelim. Hadi gidelim. Eğlenceli olacak bence. Çok iyi. Ve tabii ki sevgili kız kardeşimle başlayacağım. Çok tatlı uyuyor. Melek gibi halini çabucak bozmalıyız. Ve şeytani işlerim buna yardımcı olacak. İşte bu eldivenler çok güzel. Bunlar Kate için. Ah, ne kadar korktuğunu hissedebiliyorum. Ve yerde ona şekerler bekleyecek. İçimden bir ses onlara mutlu olmayacağını söylüyor. Bu arada slime da işe yarar. O kadar yeşil ve iğrenç ki sümük gibi. Renkli şekerlerden sonra tam gereken. Hayat bal gibi olmasın diye. Başka güzel bir fikrim daha var. Hop ve kapı yerine duvar. Gösteri başlasın. Aa, sabah oldu. Aman tanrım, bu canavar da kim? Bu bir hayalet. Hayır, beni yemek istiyor. İşte onunla başa çıktım. Ama ellerime ne oldu? Canavar mıyım? Korkunç. Bu eldivenleri bana kim taktı? Sanırım bunun kim olduğunu biliyorum. Tom, saklansan iyi olur. Geliyorum. Ah, dengemi kaybediyorum. Bu şekerler nereden? Ey, bu da ne böyle? Slime? Şimdi her tarafım iğrenç bir şey. İğrenç yüzümden defol. Tom, geliyorum. Ah, çıkış nerede? Neden burada bir duvar var? Odadan nasıl çıkacağım? Bir saniye. Duvar mı bu? Öyle görünmüyor. Bu sadece tuğla desenli bir duvar kağıdı. Tom, kaçsan iyi olur ve ne kadar uzağa o kadar iyi. Yakaladım seni. Dayanılmazsın. Görünüşe göre Kate çok meşgul. Dikkatini bile dağıtmıyor. Pekala, buzdolabında ne var? Hmm, süt. Ee, yine bunu yapıyor. Kate, dudaklarınla tüm iştahımı keseceksin. Harika bir fikir. Onu gerçek dünyaya geri getirmek için tam zamanı. Şaka yapma. Çıtır çıtır halkalar bu konuda bana yardımcı olacak. Onları kahvaltıda yemeyi seviyorum. Onları bir kaseye koyacağım. Fazladan koyalım. Bu kadar çabuk bittiler mi? Tamam, bu kadar da yeter. Burada ne var? İğrenç solucanlar. Onları şuraya koyacağım. İğrenç görünüyorlar. Bu da tam ihtiyacım olan şey. Şimdi hepsini sütle kaplıyoruz. Önce halkalar. Süper.
Şimdi de iğrenç solucanlar. Iy, korkunç. Berbat yani. Ama şaka için tam gereken. Ve tabii ki kaşık. İşte böyle süper. Hey Kate, bak senin için ne hazırladım. En sevdiğin yemek sütlü kuru kahvaltı. Teşekkürler Johnny. Şimdi bir yere git ve rahatsız etme beni. Nasıl, güzel mi? Ne? Bu ne? Kesinlikle lezzetli halkalar değil, solucanlar. Bir sürü ya. Korkunç. Tüm tabak solucan dolu. Kate'i gerçeğe geri getirme görevi tamamlandı. Aa, en sevdiğim dizi. Bu ne peki? Bir kutu patlamış mısır mı? Çok lezzetli görünüyor. Ve muhtemelen herkes böyle düşünüyor. Tom'a nasıl şaka yapacağıma dair bir fikrim var. Testere zamanı. Burada biraz düzeltiyorum. Pekala. Tam gereken bir delik oldu. Ne kadar yetenekliyim ben. Şimdi onu siyah bir kumaşla örteceğim. Ve orada bir delik açacağım. Evet, harika oldu. Şimdi patlamış mısır kutusunun sırası. Delik yapıyoruz. Harika. Sanki hiçbir şey olmamış gibi patlamış mısır koyuyoruz. Neredeyse bitti. Az iş kaldı. Vampir dişleri her zaman en iyi çözümdür. Şimdi saklanıyoruz. Hadi gidelim. Vay canına, kocaman bir kutu lezzetli patlamış mısır. Ve onu burada kim bıraktı acaba? Aa, korku filmi. Hadi ama hayaletler gerçek değil ama bir kova patlamış mısır oldukça gerçek. Onu buldum. O zaman ben yiyeceğim. Deneyelim. Hmm, lezzetli. Bu hayatımın en lezzetli patlamış mısırı. Bir tane daha alacağım. Aa, bu ne? Parmağım. Birisi beni ısırdı. Ama bu nasıl mümkün olabilir ki? Korkunç. Bu ne? Vampir. Gerçek bir vampir. Biri yardım etsin. Görünüşe göre intikam gerçekleşti. Bak ne buldum. Bir tabak Kinder. Aa, birisi kapıyı çalıyor. Muhtemelen partiye geldiler. Geliyorum. Merhaba yabancı. Ah, vampir Kinderlerimi çaldı. Hayır, bunu böyle bırakmayacağım. Bir yolunu buldum bile. Hırsızlara ders verilmesi gerekiyor. Biz de bunu yapacağız. İşte bu tavuk yumurtaları bir ders vermek için tam gereken. Birkaç tane alıp çikolataya daldıralım. Bir tencere dolusu var. Bu maşaları kullanacağım. Yumurtaları alıp çikolataya daldırmak çok daha kolay böyle. Ve eller de temiz kalacak. Harika. Tam istediğim gibi oldu. Ve şimdi en önemlisi yumurtaları değiştirmeliyiz. Kinderleri dikkatlice açıyoruz. Ambalajı yırtmayasın diye. Sonra gerçek yumurtaları buraya koyalım. Hiçbir şeyin kopmaması için dikkatli bir şekilde paketlenmesi gerekiyor. Ve Kinder yeni gibi. Vay canına, kaç tane oldu?
Sıradaki misafir geldi. Pekala, şaka başlasın. İyi günler Bay Hayalet. Aa evet, alın götürün. İşe yaradı. Şimdi biraz beklememiz gerekiyor. Bu çok kolaydı. Yine Kate'i kandırdım. Evet, bu sene çok iyiyim. Bir tabak Kinder. Ganimet resmen. Deneme zamanı. Ne? Iy, çiğ yumurta. Ne iğrenç bir şey. Cadılar Bayramı'nda boş boş oturmayın. Sonuçta bu şaka zamanı. Ve bir tane daha fikrim var. Bal kabak gerekecek. Bir delik açacağım. İşte böyle. Harika oldu. Şimdi gözler, burun için birkaç tane daha delik. Ve tabii ki ağız. Ah, biraz yoruldum. Şimdi mumu alıyoruz işte böyle. Ve onu içine koyuyoruz. Evet. Şimdi bal kabağım sanki gerçek gibi birini korkutmak istediğimden parlıyor. Kimi korkutacağınızı bilmediğinizde sevgili kardeşinizi korkutun. Her yıl kullandığım bir kural. Yatağın altında bal kabağının tam yeri. Orada bakışları daha da korkutucu hale geliyor. Ama hepsi bu değil. Önemli bir detay eksik. Kan izleri benim işim. Bunun için ayakkabını kırmızı boya ile boyayacağım. Harika. Giyebilir veya elinize alabilir ve odada yürüyebilirsiniz. Müthiş. Bu çok havalı.
Okay.
Sanki gerçek kan gibi. Evet, bugünün en iyi şakası. Şimdi sadece Kate'in gelmesini bekleyin ve tepkisinin tadını çıkarın. Of, Tom'un aptal şakalarından bıktım artık. Sadece rahatlamak ve telefonumda oturmak istiyorum. Bir saniye. Bunlar kan izleri mi? Ve yatağımın altına mı gidiyorlar? Hadi ama. Korkunç. Yatağımın altında canavar var. Yine yakalandın Kate. Bu hayatımın en güzel Cadılar Bayramı. Şimdi sana göstereceğim Tom. Al bakalım. Senden bıktım. Bu çok eğlenceliydi. Şakalar çok havalı çıktı ve çocukların tepkileri inanılmaz. HAHANOM kanalımıza abone ol.